Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta AİRPLANE 2 oynuyoruz. Yani bu oyunun 2 versiyonu oynuyoruz. Arkadaşlar biri oynamıştık, biri bitirmiştik hatta. Hatta sizin için de 2'yi çekeceğim. Aa arkadaşlar kalabalıkken geri. Arkadaşlar ya ne kadar şanssız kişiyim var ya. Her neyse. Hadi lütfen bir kişi bile gelsin ya. Arkadaşlar kimse gelmeyecek sanırım ya. Ben yalnız oynayacağım. Neyse arkadaşlar sizin için yalnız oynayacağım bu oyunu. Umarım hayatta kalabilirim. O uçaklar değişmiş. Acun abinin uçağı olmasın bu? Acun abinin uçağı olabilir. Mükemmel uçakmış. Kapıyı açın. Ne oluyor lan? Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Kulağım patladı. Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Pilot Kelly. Ama bu sefer pilot kızmış. Şimdi bu uçağı düşürmezsin. My name is Kelly. Will be your pilot. Benim adım Kelly. Bu uçuşta pilotunuz olacağım. Muhtemelen bunun normal bir uçak olmadığını söyleyebilirsin. Kural bu ses ne? Bayanlar ve baylar, sizlere 991 hangi uçak o? Abi bu Acun abinin uçağı ya. Bak %100 Acun abinin uçağı. Doğru duydunuz. Başkan sizler kişisel olarak kutlamak istiyor. Geçen sefer bir uçağı kurtardınız. Evet, uçağı kurtardık da hangi başkan kutlayacak? Which they don't understand. Kaptan o zaman konuyu nasıl kaybetti hala anlamıyoruz. Her neyse günü kurtardım ve bu yüzden buradayız. Evet, çok iyi. Alright. Tamam, bu kadar sohbet yeter. Ne diyorlar? Koltuğumuza oturacağız sanırım. Lütfen üzerinde adınız olduğu altın bir etikete sahip koltuğa bulun. Yüksek türbülans alanına geçmek üzereyiz. Acun abim sağ olsun bana bilet aldı. Ve Amerika'ya gidiyorum. Ne oluyor lan? Uçak yan 360 attı.
İşbirliğiniz için teşekkürler. Rica ederim de bu şarkı ne ya? Aga, bu şarkı ne ya? Bir başkanın azanı ya da o da size bekledi konusunda bilgilendirildim. Lütfen daha fazla ayrıntı için onu orada bulun. Aa, iki tane azan var. Ne konuşuyor bunlar? Ant River. Ve unutma, kimse bunu bilmemesi gerekiyor. Neyi bilmemesi gerekiyor? Kral, siz ne konuşuyorsa? Bunu başka kimse gördü mü? Allah, korktum. Vulcan. Temsilci baskanlık uçağına hoş geldiniz. Ulan çakal seni. Ve yaptığın şey için tepkiler. Ülken minnettar. Follow me. Beni bir sonraki odaya kadar takip et, sana bazı talimatlar vereceğim. Tamam kral. Kral, gidemiyorum ben. Çalışma odası. O laptop var arkadaşlar, hadi GTA 5 oynayalım. O sular var. Abi var. Baskı hazırlanıyor. Birkaç dakika içinde yemek odasında sizinle bulacak. Ama bundan önce bilmen gereken bir şey var. Neymiş? Başkan çok özel, çok özel, çok kızıyor. O baskanı ellediğinde baskan bağırmaya basar o zaman. Tüm sevdiğim ses. Hepsi bu baskan neredeyse hazır olmalı. We did you guys. Beklenen neden bir bardak su almıyorsun? Yok kardeşim, ben susamadım, ben içeyim. E, neyse içeyim. Oh no. Hayır, olamaz. Lan bir tane bardak aldım. Bir bardak 10 bardağı zaten. Bir tasa 10 kus vurdum neredeyse. Bardağı aldım. Niye bardaklar sekti? Su damlağa bak. Please. Please mi? Lütfen bu karşısında temizleyecek bir şey bulun. Aksi takdirde uçuşun geri kalanı çıkarmak kilitlememiz gerekecek. Bunu almam lazım. Bunu burada görmüşüm. Süpürge. Çabuk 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 çabuk. Temizle temizle.
Tamam, bitti. Right, it's clean. Harika temiz. Lütfen bunu tekrar olmasına izin verme. Kral sen niye böyle bas bas yürüyorsun? Vay be, uçağa bak be. Başkanımız nerede? Oo, sarı civciv. Tamam. Ne oluyor? Lan? Lan dur, bu tanıdık geliyor. Ama bu sarı civciv Trump değil mi? Ha, Trump bu Amerika'nın eski başkanı. O Trump nasıl? Trump. Saça bak. Bu niye kıpkırmızı? Otula duvarını inşa et. Ne duvarı? Neyi bekle? Ha, I'm sorry. Üzgünüm, bu alışkanlık. Bu bile Roblox'u ya. Ne her neyse, uçağıma hoş geldin. Ronald. O Amerikan Trump ya. Sarı civciv. Adı Ronald Roblox Airplane'e başkanı. Ya Ronald değil, bu Trump direkt. Bulus için kahraman olduğunuzu bilmelisin. Trump mu direkt? Bu özel an için lezzetli bir yemek hazırladık. Tamam kral. Rahatsız ettiğim için üzgünüm Sayın Başkan. Yemekleriniz hazır değil şefim. Berbat ettiğini düşünüyorum. Ne? Ne o şefi, bu uçaktan at. Oha. Kral abartma. Onunla ilgileneceğiz Sayın Başkan. Kardeşim neredeysen kaç bence. Kambuk yedi, harika bir sevk gibi görünüyorsun. Ne? Tamam. Ne oluyor lan? Çabuk öğrensen iyi olur, yoksa seni uçaktan atacağım. Kral ben Master Chef'iyim. Tamam. Tamam kral, yani ben Master Chef miyim ben ya? Master Chef'e gittim ya. O balık ne? Benim boyum kadar balık var. Size malzemeleri anlatacağım. Bir süre dolmadan onlar bulmaz ve çorba tencereye bırakmanız gerekecek. Dayı ben ne anlarım yemek? O 300 tane şey var zaten. 10 tane yemek tarifi var ya. Yanlış malzeme alırsa çöpe at ama çabuk ol. Are you ready? Hazır mısın? Yemek pişirme zamanı. Tamam, hazırım. Balık. Balık. Koca tencere balık soktuk. Çorbanın ihtiyacı üzüm. Üzüm üzüm nerede? Ha, buldu.
Tamam. Soup. Kapake ne? Kapake de? Kapake. Lahana mı? Kapake şey oluyormuş. Lahana. Üzüm. Tamam. Tamam, yemek hazır. Balık koy, iki kere balık koydun mu bu senin zehirlenmesin. Arkadaşlar iki tane balık koydun da bu adam zehirleni. Başkan niye bu kadar çorba koydu? Kim içecek bu kadarı? Yalnızım ben. Çok lezzetli görünüyor. Herkes otursun. Başkanım ben yaptım ama zehirlenseniz bir şey olmaz. Trump Bey, sizin yerinize ben başkan olurum. Zehirlenirseniz. Oha, kaç tane çorba var orada. Tadını çıkar. Ben doydum Trump. Sarı civciv, ben doydum ya. Lan ne yapacağım ki? O, 20 tane mi çorba koymuş. Kim içecek o kadara? Temsilciye ver. Temsilci zaten açlık kıtlığına düşmüş zaten. Açlık kıtlığına düşmüş. Buna ver benim çorbayı. Oha, kim içti o kadar? Temsilci sen mi içtin o kadar çorbayı? Açlık kıtlığına yakalanmış adamın sanırım. O adam içti. Cumhurbaşkanlığı süt ünitesine tekrar buluşması iyi. Ve bilgisayar odasına giden yol takip edin. Bilgisayar odası. Dur, şuradaydı sanırım bilgisayar odası. Evet. O yazıyor. Aa, bir tane gizli kağıt buldum. Bilgisayar odasına hoş geldin. Aa, bana 53 numaraya bir bilgisayar ayarlar mısın? GTA 5 oynayacağım. Bu odayı sistemlerimize yapılacak herhangi bir siber zorbalık yok. Kral, internet nasıl çekiyor? Çekiyor. Baskan. Yani orada proses etti. Bu kurmak için kapının kilidi açan no you. Ne oldu? Al eziyorum, kururum sonra. Şimdi kodu anlamaya çalışmalı iyi şanslar hackerlar. Oğlum Kuzey Kore'de miyim? Niye hacker? Hangi bilgisayar hackerlık yapacağım kral? Bir ses geliyor da. Ya buymuş. Güven. O güven.
Kanka hackerlık yapamıyorum yani. Çalışma odası değil. Yemek odası. Bilgisayar odası. Oha. Tamam, hackerlık yapıyorum. Yaptım hackerlık. Yaptım hackerlık. Şimdi kodu anlamaya çalış. Buldum. Pembe var da bu pembe. Hepsini pembe yapacağım. Sanırım. Pembe yok ki oğlum. Hı. Tamam. Tek basıma 10 tane bilgisayara hackerlık yapıyorum. Kral tek basıma yapıyorum. İnsan gel yardım eder. Temsilci. Orada anca bakıyorsun tembel hayvanlar gibi ya. Yazıklar olsun. 10 tane bilgisayar kendim hackerladım zaten. Baskan Suite'di. Oo, sarı civciv oturuyor koltuğunda. O nasıl oturur? Perili. Oğlum o nasıl oturur şimdi? <laughs> Trump sarı civciv oturduğu yere baksana. Bir santim alana oturmuş, senin düşecek adam ölecek. Pilot odası. Ne var orada? Yatak mı? Anahtar buldum. Tekrar merhaba. Erken çıktığım için üzgünüm. Tamam kral. Evet, yapmalıydım. Her şeyi hazırladım. I'm white. Arka saat kaç saat? Her neyse, çok özel konuklarımız olarak Baskan yatak odanda uyumuna izin vereceğim. O yok, ben senin yatak odana yatmam. Altına sevmişsindir. Koyun çıkar orada. Ceset çıkar orada, ben yatmam orada. Buldum direkt, anahtar oradaydı. Anahtarı buldum. Trump Bey böyle oraya gelip de buradan yürüyüp de burayı göremiyor musun harbi? Great. Harika, o zaman kapıyı açalım. Açılmıyor kapı. Ha. Oo, yatağa bak onu. Arkadaşlar yatağa bak, yattım ben bile. It is weird. Gece burada geçeceksin. Umarım herkes içine yer vardır. Kral tek basımı yatıyorum zaten. İki yatağı ben yatacağım. Sizin rahatlamanız için zaman vereceğim. Ne zaman ona? Öldürürüm bak seni. Bak sarı civciv, Donald Trump mısın? Sarı civciv misin? Bak Trump, öldürürüm seni Trump.
Allah Allah ya. Ne yapacağım ki ben burada? Aha. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Gece oldu. Ben niye gece uyandım ki? Şimdiden gece. Harbi ya. Uyuyamıyorum. Bu uçuşla ilgili beni korkutan bir şey var. Ya ben Trump'tan değil de temsilciden mi şüpheleniyorum ben? Çocuklar perde. Ne var ki perdede? Oho. O. Airplane 1'deki kardeşimiz geri dönmüş. Ne bunun ismine ne koyak ya? Necmettin koyak. Necmettin. Necmettin değil ya. Efe koyak. Lan ne oluyor? Allah, adam ateş yaktı her yere, lav yaptı. Allah Allah Allah. Kral kral, niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Geliyor harbi. Ben kosmalıyım. Nereye gideceğim? Arkadaşlar arkamdan lav geliyor. Bu uçak niye bu kadar büyük? Hadi depolama. Bu. Aha. Bir şey buldum arkadaşlar. Ateş kosmamız gerekiyor. Harbi ateş var. Ne kadar sürecek bu? Valla ben buraya üste çıktım da ne olur ne olmaz diye. Floor. Arkadaşlar ben size demiştim ne olur ne olmaz diye. Abi iyi ki çıkmışım. E buraya kadar geliyor oğlum, öleceğiz şimdi. Fire is gone. Yangın gitti, neler oluyor harbi.
Ne oluyor lan? Telefon çalıyor. Çocuklar telefon çalıyor, açmalıyız. Oğlum bir tek ben varım zaten. Her neyse. Ne var? Merhaba. Kim var? Alo, kimsiniz? Hey guys. Selam çocuklar, açtığınıza sevindim. Ya kızım sen uçak sürerken bize ne oldu da basarsa. Bu uçakta korkunç bir şey oluyor. Sakın söyleme. Harbi söyleme. Telefon size fazla bir şey söyleyemem. Pilot kabinine gelmesini istiyorum. Bunu yaparken dikkatli ol, canavar hala etrafta oluyor. Ya tokata çakarım oğlum, bize bombacı, bize mahallede bombacı Süleyman derler bana. Yok bombacı değil de tokatçı Süleyman derler. Bu sefer kaçamayacaksın. Bu ha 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 yine aynı gülüş yaptı. Neden bu kadar? Oh hayır, seni yakalam. İzin verme. Ah! Arkadaşlar arkamdan geliyor. Necmettin beni kovalama. Necmettin bak tokadı çakarım 2 metre uçarsın. Necmettin sana buradan çakarım 2.80 uzarsın. Necmettin baka girsen çok iyi olacak. Necmettin. Necmettin uçuyor. Nerede lan bu? Ah, arkamdaymış. Necmettin, Necmettin gel beraber 360 satarım Necmettin. Necmettin'le beraber 360 satıyorum. Yakalamıyordu. Oh yeah. Yeah, yeah. Yakalayamıyor. Oh yeah. Necmettin, Necmettin beni yakalayamaz ki. Necmettin beni yakalayamaz ki. Necmettin beni yakalayamaz ki. Necmettin beni yakalayamaz ki. Yakalayamıyor zaten. Oh yakaladı. O sonunda gitti. Biraz canım gitti. Kapı açık için. Pilot hanım beni içeri alın, bu Necmettin beni fena yapacak. Herkes burada. Herkes dediğim ben varım zaten. Neler oluyor?
O canavarı yeni gördük. Bizi buraya kadar takip etti. Aa, oğlum takip ettiyse bu girir zaten böyle Enderman gibi. Seni buraya kadar takip etmedi. Seni buraya getirdi yine. Bak bak. Aga niye bunu Robux yapıyorsunuz ki? The good news is... İyi haber, ben sadece bir pilot değilim. Nasıl yani? Nasıl yani, <laughs> ne demek istiyorsun? Ayrıca ben gizli ajanım. Bu canavar hakkında çok şey biliyorum. Niye pilotçu oldunuz o zaman, gizli ajansınız? Bir zamanlar bir insandı ama hiç arkadaşı yoktu. Arkadaşı yok diye ne yaptı? Slenderman'la dostluk mu kurdu? Bu uçakla ilgili birçok şey var. Ali Khan. Uçak düşmeleri hakkındaki haberleri okumayı severdi. Ya gitse savaş filmleri izlese bak kat kat eğlenir. Bu yüzden bir uçak kazası. Ama sen de artık bayağı uzattınız artık ya. Deyin artık dediğinize. Onun ruhu hala sizin gibi insanlar takip ediyor çünkü ölümünü hiç... Not at you. Kral about. Artık canavar hakkında hikaye bildiğine göre onu bilmeliyse herhangi bir şekilde. Herhangi bir azan, hatta baskan bile olabilir. Ancak henüz emin değilim. Baskan olamaz. Bu silahı al. Oha, ne verdi lan? Ver bakayım. Oo. Ablam alayım. Sadece bir şansım var. Onu keşfet ve onu öldür. Tamam. Peki burası kim yapıyor? Ben yapıyorum. Ben yapacağım. O cesur hanımefendi, sizi cesur kollarımla o su neçvetlerini tokat manyağı ederim. Pekala, bol şans. Tino ar. Seni buradasın.
Bitti, seni keşfettik canavar. Bekle. O silahı yere koy, ne yapsın? Bizi öldürme planını biliyoruz. Sizden birinin canavar olduğunu biliyoruz. Büyük bir hata yapıyorsa. Biz canavar değiliz. Ha, aynen. Niye o zaman <laughs> diyor o zaman? Temsilci. Temsilci, hep sana güvenmiyorum. Ya Baskan olamaz çünkü Baskan zaten Trump sarı gibi Doğukan Bal, ben %100 onun korumasıdır. Hadi doğru mu lan? Doğru mu harbi? Harbi doğru. Lan harbi lan doğru. Temsilci bunca zamandır canavarmış. Aa, bu ne? Gördünüz mü arkadaşlar? Doğuştan mal olduğunu göstermiştim size. İlk yolculuğumuzdan beri size rahatsız ediyorum. Tear Tag Adventure of 3 2 kills us. That is crazy. Thank you. Bu çılgın hayatım kurtardığı için teşekkürler. Sarı rica ederim de. Sen zaten malsın sarı civciv. Scary. Let's go home. Harbi beni evime götürün ya. O servisin neşvettinden sonsuza da kurtulduk. Bana var ya kafada tok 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 ensesinden slap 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 diye vurasım böyle. Final gone. Sonunda öldü. Arkadaşlar evet, oyunu bitirdik. AİRPLANE 2'yi de bitirdik arkadaşlar. 3'ü de diye duydum. 3 4'lü de varmış arkadaşlar. Onları da çekmemi istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. Abi 4. bölümü çekebilirsin veya 3. bölümde. Hadi kendinize iyi bakın. Böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.